Vatandaş döviz mevduatlarını bozmamakta inat ediyor. Bunun etkisi ve dünkü yüksek enflasyon etkisiyle dolar T L kuru bugün biraz yükseldi. Bu videoyu çektiğim dakikalarda yüzde üç nokta kırk altılık yükselişle on üç elli yediden işlem görüyor. Evet, döviz mevduatları bozulmuyor. Kur garantisine rağmen T L mevduatlara verilen B D D K verilerinden izliyoruz. on yedi Aralık'ta bir kere, yani kur garantisinin açıklanmasından hemen önce, hemen önceki cuma günü bireylerin bankacılık sisteminde ne kadar yabancı para mevduatı vardı? yüz altmış üç nokta sekiz milyar dolar. Kur garantisinin açıklanması sonrasında yirmi üç Aralık'ta yüz altmış üç nokta iki milyar dolara geriledi ama sonra yeniden yükselişe geçti. yüz altmış üç nokta yedi milyar dolar yirmi yedi Aralık, yirmi dokuz Aralık yüz altmış dört nokta bir milyar dolar. Bugün bu grafiği ben hazırladıktan sonra B D D K otuz Aralık verisinde açıkladı. Yine yükselmiş bireylerin bankalardaki yabancı para mevduatı yüz altmış dört nokta dört milyar dolar. Bir inat var. Bu inat dünkü yüzde otuz altının üzerindeki beklenmedik ölçüde yüksek enflasyonla birleşince dolar T L bugün yüzde üç buçuk civarında yükseldi. Gün içinde on üç sıfır bir on üç elli sekiz arasında hareket etti. Akşam saatlerinde belirttiğim gibi on üç elli altı on üç elli yedi civarında şu an işlem görüyor. Peki ama vatandaşlar kur garantisine hiç mi geçmiyor? Oysa dün Cumhurbaşkanı biliyorsunuz yetmiş sekiz milyar T L'lik kur garantili T L mevduata giriş olduğunu söylemişti. Evet, kur garantili T L mevduatta bir artış var. Dün, dünkü videonun altında bir izleyici de bu soruyu sormuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan yetmiş sekiz milyar T L'lik bir giriş olduğunu söyledi demişti. Gerçekten de T L vadeli mevduatlarda bir artış var. Yine B D D K verilerinden belirgin bir artış görüyoruz. E peki o zaman döviz mevduatları da artıyorken T L vadeli mevduatlar da artıyorsa bunun anlamı ne? Bu şu demek, döviz mevduatları bozulmuyor, vatandaş dövizden T L'ye geçmiyor. Fakat vadesiz mevduatlardan ve bankacılık sistemi dışından bu kur garantili T L mevduata da bir giriş var. Bunun etkisiyle vadeli mevduatlar artıyor. Bugün nitekim Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati seksen, yanılmıyorsam seksen dört milyar T L civarında kur garantili T L mevduatlara bir giriş olduğunu söyledi. Fakat bunlar T L'nin değer yitimini engellemiyor vadeli mevduat. Asıl mesele dövizlerin bozuluyor olması. O da henüz daha gerçekleşmiş değil. Üstüne bir de dün açıklanan çok yüksek, artık neredeyse hiperenflasyon diyebileceğimiz enflasyon bindi. Bunun etkisiyle T L evet değer yitiriyor. Bugün reel efektif kur açıklandı. Yani Türk lirasının Türkiye'nin ihracat ortakları, ticaret ortakları arasındaki enflasyondan arındırılmış, enflasyon farkından arındırılmış değeri bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana görülmüş en dip seviyeye indi. kırk yedi nokta seksen iki. Bu şu demek, Türk lirası hak ettiğinden de fazla değer yitirdi. Yani şu son enflasyondaki yükseliş, şu faiz tartışmaları, siyasi risk, jeopolitik risk, bunlar olmasa Türkiye'de makroekonomik dengeler yerine otursa Türk lirası bir anda zıplayabilir, bir anda dolar karşısında çok hızlı bir şekilde değer kazanabilir. Bunu da dolar yatırımcısı, döviz yatırımcısı için uzun vadeli olası bir gelişme olarak burada aktarmış olayım. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün dolardaki yükselişle ilgili konuştu ve enflasyon içinde konuştu. Dedi ki kurdaki köpüğü aldık, enflasyondaki köpüğü de alacağız. Kurdaki köpüğü aldık derken bu yirmi Aralık gecesi kur garantisinin açıklandığı gece dolar T L'nin on sekiz kırktan on bir liranın da altına inmesini kastediyor Cumhurbaşkanı. Şimdi diyor ki enflasyondaki köpüğü de böyle alacağız. Enflasyon biliyorsunuz dün yüzde otuz altıyı geçti yıllık, aylıkta yüzde on üçün üzerinde Aralık ayında tüketici fiyatlarının arttığını öğrendik. Cumhurbaşkanı Erdoğan köpüğü alacağız diyor fakat üretici fiyatları biliyorsunuz yüzde seksene dayandı. Üretici fiyatları ne kadar ertelenebilir ki bir noktada üreticiler o fiyatları, yani kendi maliyetlerindeki artışı tüketici, yani raftaki ürünlerin fiyatına yansıtmak zorundalar. Bugün değilse yarın. Dolayısıyla üretici fiyatları yükselişin süreceğini açıkçası işaret ediyor. Nitekim H S B C portföy bundan yola çıkarak, enflasyondan yola çıkarak dolardaki yükselişinde süreceği öngörüsünde bulunmuş. Bugünkü raporundan bir alıntı size okuyayım. Diyor ki yüksek enflasyon ve negatif bölgede daha da düşen reel faizler nedeniyle yeni T L mevduat uygulamasına rağmen yurt içi yerleşiklerin döviz talebinin devam etmesini öngörüyoruz. Yüksek enflasyon ve çok yükselen yüzde yirmi ikiyi geçen negatif faiz dolayısıyla döviz talebinin sürmesini bekliyor H S B C portföy. Evet, ekonomiden bilinmeden geçilmemesi gereken çok önemli, çok tuhaf bir başka gelişme. Merkez Bankası'nın bilançosunda otuz Aralık günü yaşanan, bir günde yaşanan yüz otuz milyar T L'lik para girişi. Bunun sayesinde de o güne kadar yetmiş milyar T L zararda olan bankanın bir günde yılı altmış milyar T L'ye yakın karla kapatması. Buna Uğur Gürses dikkat çekti. Bir ekonomist, eski Merkez Bankası uzmanı biliyorsunuz. Nereden çıktı bu yüz otuz milyar T L? Buna dair de farklı yorumlar var. Haluk Bürümcekçi, o da çok değerli bir ekonomist. Diyor ki kısacası yaklaşık yüz otuz milyar T L'lik bir aktarım yapılmış. Bunun olabilmesi için aşağıda verdiğim Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Kanunu ilgili maddesi gereği döviz satışı yapılıp karın realize edilmesi gerekir. Yani Merkez Bankası döviz satışı yaptı. yüz otuz milyar T L'ye varan oranda, yani dokuz on milyar dolarlık bir döviz satışı ve bir anda onu o karı realize etti. Peki nasıl oldu bu? Bir günde mi oldu? Hangi gün oldu? Hiçbir açıklama, bilgi yok. İbrahim Turhan, o da Merkez Bankası'nın eski başkan yardımcısı. O da Bloomberg International'a aynı konuda, çünkü orada da bugün bir haber çıktı Bloomberg'te, görüş vermiş. O da bu yüz otuz milyar T L'nin arkasında döviz satışından, rezerv satışından kaynaklanan bir kar realizasyonu olabileceğini, olası açıklamanın bu olabileceğini söylüyor.
İyi peki, fakat ne zaman yapıldı bu rezerv satışı? Eğer o gün otuz Aralık'ta olsa onu dolar T L'den görebiliyor olmamız lazım. O gün ama çok çok sert bir hareket olmamıştı. yirmi Aralık'ta oldu. on sekiz kırktan on bir T L'nin altına geldi. Acaba peki yirmi Aralık'ta yaşanan bir döviz satı, rezerv satışının bu muhasebeleştirilmesi otuz Aralık tarihine mi ertelendi, bırakıldı? Bilmiyoruz. Önümüzdeki günlerde umarım Merkez Bankası bu konuda bir açıklama yapar. Merkez Bankası elbette bu karı bu arada, yani altmış milyar T L'yi hazineye aktaracak. Hazine için bir anda yüksek bir gelir kapısı ortaya çıktı. Bir günde, bir gecede. Borsa, borsaya da bakalım çünkü borsadaki yükseliş sürüyor. Enflasyondan kaçan yatırımcılar, dövizdeki dolardaki yükselişten kaçan yatırımcılar kendilerini korumaya almak için borsaya akın ediyorlar. Görüntü bu şekilde. Bugün bist yüz endeksi yüzde bir nokta doksan iki yükseldi. Önümüzdeki günlerde yükseliş sürer mi? Şeker Yatırım'dan bugün ilginç bir analiz size aktarmak istiyorum. Beklentilerin üzerinde gelen TÜFE enflasyon sonrasında önümüzdeki yıla yönelik yüksek enflasyon beklentileri ve yerli yatırımcının getiri arayışı ile yeniden BIST'e yönelmesiyle endekse tepki yükselişin devam etmesini sağlayabilir, öngörebiliriz diyor Şeker Yatırım. Fakat bir uyarı, bu kanalın izleyicilere de benim yapmak istediğim bir uyarı, Şeker Yatırım'ın dilinden size aktarayım. Ancak kısa vadede endekse tepki yükselişleri devam etse de yükselişlerin son düşüşte satış yapamayan yatırımcılar tarafından belli seviyelerde satış fırsatı olarak değerlendirilmesi beklenir. Bu beklentilerin ışığında BIST'te kısa vadede hisse bazlı ve sektör bazında ayrışmaların öne çıkması beklenirken kurlarda oynaklığın azalması ve gerileme yaşanması durumunda ise değerleme olarak makul fiyatlamaya sahip olan banka hisseleri relatif olarak güçlenebilir. Yani şu demek, trene son vagondan binenlere yönelik bir uyarı. Ben daha önceki videolarda zaman zaman gösterdiğim bir küçük video var. Onu şimdi aktarayım. Trenin son kompartımanında yapayalnız bekleyen küçük yatırımcı. Trene son vagondan girmiş, yani yüksek fiyatlardan girmiş borsaya ve bir anda yaşanabilecek bir kar realizasyonuyla kaynar sular başından dökülmüş, kederli bir şekilde ne yaptım ben diye düşünüyor. Siz sakın bu hale düşmeyin. Dolayısıyla yüksek fiyatlardan, son vagondan bir yatırım aracına binmek, atlamak her zaman riskli, her zaman tehlikelidir. Aman dikkat. Borsada bugün ulaştırma hisselerine dikkat çekmek istiyorum. Çünkü bugün ulaştırma endeksinde gerçekten sert bir yükseliş vardı. Ulaştırma endeksi BIST'in BIST X Ulaş bugün yüzde dört nokta altmış bir yükseldi.
Evet, ulaştırma sektörü gözde. Peki ama ulaştırma sektöründe hangi hisseler, şirketler yatırım açısından daha cazip? Ben bir öneride bulunmayacağım ama bir takım rasyolarını, oranlarını size aktaracağım. Kendi değerlendirmenizi yapacağınızı düşünüyorum. Önce karlılık, satış, FAVÖK büyümelerine bir bakalım. Ben büyük hisselerin, şirketlerin değerlerini size aktaracağım ama siz ekrandan kendi ilgilendiğiniz hisselerin, şirketlerin rasyolarına da bakabilirsiniz. Türk Hava Yolları'nın aktif karlılığı yüzde iki nokta yetmiş bir, T A V yüzde sıfır nokta yirmi beş, Pegasus eksi beş nokta yirmi iki. Net kar marjı Türk Hava Yolları'nda on otuz, T A V'da yirmi dört yetmiş yedi, Pegasus'ta eksi on üç doksan sekiz. Öz sermaye karlılığı Türk Hava Yolları'nda on bir elli bir, sıfır seksen beş T A V'da, Pegasus'ta eksi otuz bir otuz beş. FAVÖK büyümesi Türk Hava Yolları'nda yüzde iki yüz seksen, T A V'da yüzde bin iki yüz kırk, Pegasus'ta yüzde iki yüz yetmiş beş. Net satış büyümesi çeyreklik bazda Türk Hava Yolları'nda yüzde yüz altmış üç, T A V'da yüzde yüz yetmiş dört, Pegasus'ta yüzde iki yüz dört. Turizmdeki toparlanmayla tabii ki havayolu şirketleri çok parlak bir çeyrek geçirdiler, parlak bir performans sergilediler. Bir de rasyolarına bakalım. Fiyat kazanç Türk Hava Yolları'nda beş kur, T A V Havalimanları'nda yüzde yüz elli, epey yüksek T A V'da. Piyasa değeri, defter değeri Türk Hava Yolları'nda sıfır elli beş, birin altında, sudan ucuz. T A V'da bir on sekiz, Pegasus'ta bir seksen sekiz. Piyasa değeri esas faaliyet karı Türk Hava Yolları'nda dört altmış dokuz, T A V'da yetmiş yedi doksan iki. Piyasa değeri net satışlar Türk Hava Yolları'nda sıfır kırk iki, T A V'da üç on bir, Pegasus'ta bir on yedi. Evet, yarın saat sekiz otuzda yine piyasanın, ekonominin son yirmi dört saatinde bilinmeden geçilmemesi gerekenleriyle, neden çıktısı, neden indisiyle burada yeniden buluşmak üzere.